Son umudum bu. Olmazsa artık tavana bağlayıp öyle gideceğim. Son umudum bu.
Böyle sığacak gibi duruyor ama bakalım.
Son umudum bu.
Koltuğu bir türlü sığdıramadık arabaya. <laughs> Kapıyı sökelim bence.
Ha? Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden merhabalar. Bugün şimdi Serpil'i bekliyorum. Bakın Serpil şurada geliyor. Serpil geliyor. Serpil'i bekliyorum. Bugün Ümraniye Ikea'ya gideceğiz. Alacağımız bir berjer koltuk vardı. Onu bugün alabiliriz. Ekstradan beyaz eşyaları tekrardan bakacağız. Almamız gerekenleri bugün alacağız kabasını. Biraz gezeceğiz. Bu gezdiğimiz şeyleri de sizlere aktaracağız. Şimdi Serpil geliyor. Serpil Hanım hoş geldiniz.
Selam.
Vlogumuza ben başladım.
Öyle mi?
Evet. Ikea'ya gideceğimizi söyledim. MediaMarkt'a gideceğimizi ve berjer alacağımızı söyledim.
Evet. Evet, bugün inşallah onları <laughs> halletmeye çalışacağız. Her zamanki gibi bir oto yıkamaya uğramadan olmaz. Dışarı çıkacağımız zaman mutlaka uğrarız. Hobimiz bu. <laughs> Şimdi tekrar yoldayız. Yıkamacıdan çıktık. Benim bir diş randevum var bugün. Malum tellerim <laughs> var.
Gerçi diş randevu sayesinde zaten bu şekilde alışveriş yapabiliyoruz.
Evet, ayrıca hafta sonu dişçim kapalı olduğu için mecburen hafta içi iş yerine izin alarak randevuma gidebiliyorum. Biz de çıktık şimdi. Yoldayız. İlk dişçiye gideceğiz. Ondan sonra bir hamburger gömeceğiz.
Sonra bir hamburger gömeceğiz. Sonra verildi Ikea.
<laughs> Sonra da Ikea'ya gideceğiz. Oradan MediaMarkt'ta dolaşmayı düşünüyoruz. Bir televizyon falan bakacağız. Yani model belirledik de hani oraya gidip bilgi almak maksadıyla.
Fakat şöyle bir enteresan olaylarla karşılaşıyoruz. Mesela Bosch bayisine gittiğimiz zaman ürün 7000 küsür liraysa MediaMarkt'ta aynı ürün işte 6000 küsür lira falan oluyor. Şu anki güncel rakamlara da bakmak istiyoruz. Eğer uygun olursa onların da, evet, onların da siparişini şimdiden verebiliriz.
Evet, bir karşılaştırma yapıp karar vermeyi düşünüyorum.
Yani kaç ay bekletiyorlar, ne yapıyorlar? Bunları tabii ki bilmemiz gerekiyor.
Çok trafik vardı. Arkadaşlar biz dedik ki metro ile gidelim. Şimdi Serpil'in diş randevusuna yetişmeye çalışıyoruz. Şimdi Ümraniye çarşıdayız. Metro içerisinde sesim gelmemiş olabilir. Çok trafik vardı ve diş saatine yetişemeyeceğimiz için biz de metroyu binmeye karar verdik. Şimdi 5 dakika falan bir yürüme mesafemiz var değil mi?
Evet.
Bir git.
Ümraniye çarşıdayız zaten. Şimdi zaten çarşıdayız ama biraz mesafe var metro ile. Yürüyoruz.
Bir de şeyi soracağız. Nikah günü için telleri çıkartabilir miyiz? Bir onu soracağız. İnşallah güzel haber verirler.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.
Biz şimdi dişçi işimizi hallettik.
Evet.
Karnımızı aç karnımızı doyuralım.
<laughs> Hamburger yiyelim.
Ama adım atılmıyor arkadaşlar. Böyle iğne atsam var ya yere durmaz yani. Kalabalıkta bak. İğne atsak düşmez.
Really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would.
Uygun olsun diye şöyle bardak altlığı aldık. Toplam 6 tane var, 10 lira. Şunu almıştık. Serpil zaten söyledi. Bir de kalıp aldık burada.
Muffin kalıbı.
Muffin kalıbı 35 lira bu da. Şu an buradan çıkacağız ve burası da çok aşırı kalabalıklaştı.
And that ain't changing. Even if you're gone,
Malum her yer yasak olup ve oturamayınca biz de bir kenarda yiyelim dedik. Bu arada Serpil'in ilk defa ıslak hamburger yiyişi ve aşırı beğendiğini söylüyor.
Çok beğendim.
Ana hamburgere birazdan geçeceğiz.
Bugün hamburger günümüz.
Aynen arkadaşlar.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside
Sonunda Ümraniye Ikea'ya çok rahat bir şekilde, değil mi Serpil? Çok rahat bir şekilde böyle hareket ederek girebiliyoruz. Çünkü önceki Ikea videomuzu çektiğimiz zaman arkadaşlar burada şuradan başlayıp kuyruk ta şu beyaz arabayı geçiyordu, biliyor musunuz? Giremedik. Şimdi giriyoruz.
Evet arkadaşlar, Ikea'ya girdik. Doğuhan'a da bir tane şöyle araba aldık. <laughs> Bugün bakacaklarımız var. Onlara bakmak için geldik daha çok. Şöyle etrafta gösterelim. Bugün Ikea'da indirimler başladı. Hatta bugün değil, hatta 24'ünde başladı. Ayın 24'ünde. Koltuklar burada. Bak bakabiliriz mesela.
Aa, bakacağımız
Bizim bakacağımız koltuk vardı. Ona bakalım neredeymiş.
berjer şimdi.
Bakalım. Şu diğer karşı tarafta. Oraya şey yapalım. İlerleyelim. Karşı tarafta.
Hadi gidelim. En sonda, en sonda.
Evet, ilerliyoruz şimdi. Berjerimize doğru.
Başlattın mı?
Evet.
Aha bak sanki.
Çocuk gibi ya. İşte berjerimiz burada.
Oo, çok iyi be.
Ben çok beğendim.
İstediğimiz berjeri şu an burada bulduk. Bugün alırız yani, kutusu düşükse alırız.
Bugün bunu alıyoruz.
10 yıl garantili arkadaşlar. 1349 lira.
Bizim koltuklarımıza da uyumlu.
Evet. Vallahi arkadaşlar istediğimiz berjerin stoğu varmış aşağıda. Şimdi ön kaydı yaptık. Bize bir liste verdiler. Depodan da malzeme aldıktan sonra kasadan geçişini gerçekleştireceğiz. İşte şu berjenin güzelliğine bakın ya. Şu güzelliğine. Ve bunlar komple sökülüyor bakın. Komple sökülüyor. Şurada cırt cırtları var. Buradan açtığın zaman cırt kılıfı. Şuradan açtığın zaman bu komple soyuluyor. Bunlar komple çıkıyor arkadaşlar. Bunu komple yıkayabiliyorsunuz yani. Örnek veriyorum, herhangi bir leke geldiği zaman direkt atın makineye gitsin. Bir şey olduğu zaman da zaten 10 yıl garantisi var. İstediğiniz gibi getirip yaptırabilirsiniz. Çok mutluyum.
Ben de.
<laughs> Hadi devam edelim.
Çok mutluyum. Yerimizi kaydını yaptırdıktan sonra bir de yemek masası bakacağız. Bir tane beğenmiştik internetten. Onun burada yani Kartal'da yoktu.
Yoktu Kartal'da.
Geçen hafta Kartal'daydık. Orada yoktu. Bu hafta buradan, yani stok burada görünüyordu. Buradan bakacağız. İnternetten beğendik. Bakalım nasıl olacak.
Şöyle geçerken bir de orta sehpalara bakalım dedik. Ben aslında mobilyamıza uygun olarak şunu beğenmiştim. İkili ve camlı bir ürün. Metal. Aklımızda bulunsun, buna bakacağız. Şurada siyah ve oval modeller var. Ahşap olanlar 679 liraymış. Şöyle modeller var. Bunlar çok şey durmuyor ya böyle. Biz mutfakta kullanmak için bir tane servis arabası aldık bundan.
Bundan aldık.
<laughs> Ben içi altına bu şekilde kavanozlarım, işte bakliyat ürünlerimi kavanoz şeklinde orada saklamak istiyorum. Yani kullanmak istiyorum. Altına da şöyle bir tane kasa alacağım. Orada patates, soğan koymak için kullanmak istiyorum. Şimdi o kasalardan arayacağız.
Tabii.
Vay. Doğuhan Usta işi şimdi. Ve küçük de görünmüyor aslında böyle.
Evet. Şimdi demirden yapılmış bir aslılık var. Biz bunu banyo veya mutfakta kullanabiliriz. Havlu koymak için el havlusu. 25 liradan arkadaşlar 10 liraya inmiş. Aşırı büyük indirim yapmışlar. Gerçekten kaliteli bir malzeme. Demir çünkü. Mutlaka bundan gelip alın. Stokta şu kadar var yani. Stokta. Şimdi arkadaşlar kutulu ürün aldığınız zaman lokasyon yazıyor burada. Mesela 15N diyor. 15N bu taraf. Burada zaten sandalye başlangıçlarını da gösteriyor size. Buradan ürünümüzü teslim alacağız. Arabamızı da aldık zaten. Onu da yükleyeceğiz. Ondan sonra zaten araba transfer işlemi var. Şimdi burada bir bakalım nasıl olacak, nasıl yapacağız.
Artık nakliyeciler yardımcı <laughs> olmaya başladı. Ama maalesef onlar da sığdıramıyorlar.
Sığmadı.
Şimdi büyük ihtimal kutudan çıkartacağız şeyi, koltuğu.
Onu artık keseceğim, öyle yapacağım. Böyle yapacak.
O şekilde parça parça yükleyip gideceğiz artık yani.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Çok teşekkürler.
Hakkını helal et.
Artık koltuğu parçaladık yani kutusundan çıkardık. Öyle sığdırdık arabaya. Ay, şu şekilde. Bir türlü sığmadı yani. Kutuyu da şimdi katlayıp götüreceğiz artık evde paketleriz.
Sende koli bandı vardı değil mi? Ha?
Şimdi Ikea'dan çıktık.
Koltuk bizi bayağı uğraştırdı. Öyle denedik, böyle denedik. Yani bir türlü sığdıramadık. Orada nakliyeci
Nakliyeci geldi.
bir <laughs> abi bizi görmüş, oradan uzaktan izliyormuş bizi zaten. <laughs> Geldi, yardımcı oldu bize.
Ben dedi 15 senedir dedi bu işi yapıyorum dedi.
<laughs> Ay çok komik.
Bence dedi kutusunu dedi çıkartın dedi. Allah'tan da maket bıçağım vardı ya.
Çok komik ya. Şöyle arkamızda gösterelim. Koltuğu böyle kutusundan çıkardık.
Ama evde tekrardan bantlayacağız.
O şekilde şimdi götürüyoruz. Evde tekrar kutulayıp bantlayacağız. Hani bir şey olur yani, bir kirlenir, bir şey olur. Eve gelen giden elini sürer bilmem ne. Ben öyle şey yapayım, kapalı olsun yani.
Kapalı olsun.
Öyle <laughs> şimdi çıktık, şeye gidiyoruz.
Gerisi bizde.
Bir kuaförle görüşeceğiz düğün için. Randevu aldım ondan hani bir ön görüşme için. Şimdi oraya gidiyoruz.
Evet, kuaföre de geldik. Vallahi arkadaşlar randevuyu aldık.
Evet, görüşmemizi yaptık. Gayet de mutlu ayrılıyorum şu an burada. İnşallah Eylül'de düğün makyajım için buraya geleceğim. Böyle, bugünü böyle bitirdik.
Bugünü sonlandırdık. Şimdi eşyaları falan eve yükleyeceğiz. Bu videoyu da burada sonlandıralım o zaman.
Bizim eve.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.